Bugün sizlere cep telefonlarınızı daha da heyecan verici hale getirecek 7 muhteşem ürünü anlatacağım. Bu ürünler hem günlük hayatınızı kolaylaştıracak hem de teknolojiye olan sevginizi bir adım öteye taşıyacak. Apexel 200X telefon mikroskop lensi. Bu lens 200 kat büyütme yeteneğiyle hücrelerin karmaşık yapısından bitkilerin ince damarlarına kadar her şeyi gözlemleyebilmenizi sağlar. LED ışığı ve UV filtresiyle donatılmıştır. Böylece örneklerinizi aydınlatırken aynı zamanda gözlerinizi korur. Kullanımı son derece basittir. Lensi telefonunuzun kamerasına takın ve mikro dünyanın kapılarını aralayın. CheerTok. CheerTok akıllı telefonunuzu veya tabletinizi bir sunum kumandasına dönüştürür. Bluetooth üzerinden bağlanır ve sunumlarınızı hareket ettirirken aynı zamanda dokunmatik yüzeyi sayesinde not almanıza da olanak tanır. Ayrıca CheerTok'un özel uygulaması sayesinde sunumlarınızı özelleştirebilir ve daha etkili hale getirebilirsiniz. Aynı zamanda cep telefonunuzda CheerTok üzerinden kullanabilirsiniz. Ready Hour kablosuz güneş enerjili powerbank. Bu powerbank güneş panelleri sayesinde kendini şarj edebilir ve 20.000 mAh'lik kapasitesiyle birden fazla cihazı tam olarak şarj edebilir. Kablosuz şarj özelliği uyumlu cihazlarınızı kablo karmaşasına girmeden şarj etmenizi sağlar. Ayrıca entegre LED paneliyle karanlıkta da yolunuzu aydınlatır. Excope DT1. Excope DT1 telefoto lensi sayesinde 12x optik zoom yapabilir ve 4K video kaydı özelliğiyle anılarınızı yüksek çözünürlükte kaydedebilir. Ayrıca suya ve toza karşı dayanıklı yapısıyla her türlü hava koşulunda kullanıma uygundur. Akıllı telefonunuzla Bluetooth üzerinden bağlanarak uzaktan kontrol edebilirsiniz. Bununla birlikte çok güzel, çok temiz doğa fotoğrafları çekebilirsiniz. InCharge X-Large. Bu şarj kablosu USB-C, Lightning ve Micro USB bağlantı noktalarını içerir ve 100 Watt'a kadar güç aktarımı sağlar. Ayrıca manyetik bağlantı noktaları sayesinde kablo uçlarını kolayca değiştirebilir ve her zaman doğru bağlantıyı bulabilirsiniz. InCharge X-Large dayanıklı naylon örgüsüyle uzun ömürlü bir kullanım sizlere sağlayacaktır.
Reink Case C1. Reink Case C1 NFC teknolojisi sayesinde telefonunuzun arka yüzünü kişiselleştirilebilir bir ekran haline getirir. E-mürekkep ekranı enerji tasarruflu olduğu için telefonunuzun pil ömrünü etkilemez. Ayrıca çeşitli renk seçenekleri ve desenlerle telefonunuzu her gün farklı bir tarzda gösterebilirsiniz. Bu sayede bir sürü telefon kapağı alma ihtiyacınız kalmayacak ve sizlere uzun vadede tasarruf da sağlayacaktır. Print Brush XDR. Print Brush XDR, RGB renk paletini kullanarak kağıt, karton, ahşap ve hatta kumaş gibi çeşitli yüzeylere baskı yapabilir. Akıllı telefonunuzdaki herhangi bir görüntüyü veya metni Print Brush XDR'ın özel uygulaması aracılığıyla seçiyorsunuz ve rahatlıkla yazdırabiliyorsunuz. Ayrıca kompakt boyutu sayesinde her yere de götürebiliyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın.